Hazreti Hud Kıssası. Hazreti Nuh'un kavmini yutan ve dünyayı yerle bir eden tufanın izleri yıllarca silinmedi. Gemiye binerek kurtulan inanmış insanların uzun yıllar süren çabalarıyla birlikte yeryüzü şenlendi, güvenli, dosdoğru ve sevgi dolu bir yer oldu artık. Nuh peygamberin çocukları ve dostları çoğaldı, aileleri genişledi, torunları oldu, onlar da evlendi, çocuk sahibi oldu, onların da çocukları oldu. İnsanlar çoğaldıkça Allah'ın kendilerine bağışladığı yeryüzüne dağıldılar. Her kavim ayrı bir yere yerleşti. Orayı yurt edindi, sahiplendi ve güzelleştirdi. Bu kavimlerden biri de Ad idi. Güney Yemen'i vatan edinmişti. Burası denize yakındı. Kum tepeleriyle çevrili olan bu güzelim vadide su gayet bol, yağış fazla, toprak bereketliydi. Nereyi kazsalar su fışkırıyordu. Tarlalarda bol bol ürün yetişiyor, göz kamaştıran bir yeşillik halinde otlaklar, bahçeler ve bağlar uzayıp gidiyordu. Suyu ve yeşili seven bin bir çeşit hayvan çayırlarda otluyordu. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüşüyordu. Yeryüzünün en güzel şehri buradaydı. Mermer sütunlu binalar görkemli bir şekilde yükseliyor, şehrin dört bir yanında parklar bulunuyordu. Geniş, bakımlı ve gösterişli evlerle, bakımlı sokaklarla, zengin insanlarla dolu olan bu şehre İrem adını vermişlerdi. İrem halkı boylu poslu, iri yarı, gücü kuvveti yerinde insanlardan oluşuyordu. Şehri yüksek surlarla çevrelemiş, aşılmaz kaleler yapmışlardı. Savaşmak için gerekli araç gereci kendileri üretiyorlardı. Büyük bir cephaneliğe sahiptiler. Zenginlikte kimse onlara yetişemezdi. Bütün bu güç, bu zenginlik onları şımartmıştı. Kendilerinden başka herkesi değersiz görüyorlardı. Şehri çevreleyen çöl yollarına gelip geçenleri yanıltacak işaretler koyuyor, yolunu yitirip çölde şaşkın bir halde oraya buraya koşuşanlara bakarak gülüyorlardı. Sırf eğlenmek için gelip geçenlerin mallarına el koyuyor, onlara akla hayale gelmeyecek işkenceler yapıyorlardı. Nuh peygamberin kavmi gibi alemlerin yaratıcısını unutmuşlardı. Taşlardan ve ağaçlardan putlar yapmışlar, bunlar bizim tanrılarımızdır diyerek onlara tapmışlardı. Zulüm ve haksızlıkta çok ileri gitmişlerdi. Allah Ad kavminden Hazreti Hud'u seçti.
ve onu elçi olarak görevlendirdi. Bundan böyle Hud peygamber onları Allah'a inanmaya ve iyi ahlaklı olmaya çağıracaktı. Hazreti Hud peygamberlikle görevlendirildikten sonra ilk olarak kavmine putlara tapmaktan vazgeçmelerini öğütledi. Allah'a ibadet etmelerini söyledi. İnsanlara eziyet etmeyi bırakın. Onlar sizin kardeşinizdir. Kötülük yapmaktan kaçının diyordu. Hırsızlık yapmayın, yalan söylemeyin, yollara yanlış işaretler koyup insanları zora sokmayın, onlarla alay etmeyin, zenginliğinize ve gücünüze güvenmeyin. Hazreti Hud'un sözlerini dinleyenler çok şaşırdılar. Hud peygamber uyarılarını sürdürdü. Ey kavmim! Ben Allah'ın size gönderdiği elçiyim. Ondan korkun ve size söylediklerime inanın. İrem halkı şaşkındı. Açık konuş dediler. Bizden tam olarak ne istiyorsun? Sizden, dedi Hud peygamber. Kendim için herhangi bir şey istemiyorum. Yalnızca Allah'a kulluk etmenizi istiyorum. Ondan başka ilah yoktur. Kendi elinizle yaptığınız putlara tapmaktan vazgeçin ve Allah'tan korkun. Atalarımızın taptığı putları bırakıp tek bir Allah'a mı ibadet edeceğiz? Bunu söylemek için mi geldin? Dediler. Evet, dedi Hud aleyhisselam. Bunun için geldim. Ey kavmim! Sizi yaratan, Nuh peygamberin milletinin başına gelen tufandan sonra yeryüzünü yeniden size bağışlayan, size erkek ve kız çocukları veren, sizi güçlü kılan Allah'tır. Bunu söylemek için buradayım. Sen de bizim gibi bir insansın. Neden Allah seni peygamber olarak seçsin ki? Diye sordular. Hud aleyhisselam, buna mı şaşıyorsunuz? Dedi. Neden anlamıyorsunuz? Allah sizi doğru yola iletmek, insanlara eziyetten sizi alıkoymak, işlediğiniz kötülüklerden vazgeçirmek üzere beni elçi olarak seçti. Bunda şaşılacak ne var? Sen akılsız ve yalancının tekisin, dediler. Hud peygamber, ben akılsız da değilim, yalancı da. Alemlerin Rabbi tarafından size gönderilen bir elçiyim. Sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. İnkar edenler bunun üzerine şöyle dediler. Bize putlarımızı terk etmemizi öğütleme. Boşuna uğraşma. Sana da sözlerine de inanmıyoruz. Hud aleyhisselam üzgündü. Sözlerimin doğruluğuna Allah şahittir, dedi. Putlarınızdan size ne bir zarar ne de fayda gelir. Onlar cansız, güçsüz, akılsız şeyler. Taş olduklarını görmüyor musunuz? İyiliğiniz için size öğüt veriyorum. Yanlış inancınızda inat ederseniz Allah'ın başınıza bir felaket getirmesinden korkarım. Nuh'un kavminin başına gelenleri ne çabuk unuttunuz. İnkarcılar hiddetlendi. Bizi azapla tehdit ha! Kim karşımıza çıkıp bizimle çarpışmayı göze alabilir? Bize galip gelecek kimse tanımıyoruz, dediler. Haydi git, git de Rabbine söyle, söz ettiğin azabı hemen göndersin. Bize gücü yetip yetmediğini göreceğiz.
Hud peygamberin bütün öğütlerine rağmen halkı yola gelmemişti. Onu yalancılıkla suçlamış, onun peygamber olduğuna inanmamışlardı. Hud aleyhisselam en büyük güç sahibi Allah'tır. Onun her şeye gücü yeter. Dilerse sizi ve şehrinizi yerle bir eder deyince onunla alay etmişler. Bize kimse güç yetiremez, bizi kimse yenemez diyerek adeta Allah'a meydan okumuşlardı. Hud aleyhisselam bu insanlara acıyordu. Onların kalpleri putları gibi taşlaşmıştı. Allah'ın sayısız nimetini unutmuşlardı. Büyük bir şımarıklıkla kendilerini yaratıcıdan daha güçlü görüyorlardı. Çok geçmeden İrem şehrinde yağmur kesildi. Gökten bir damla düşmüyordu artık. Kavurucu bir sıcak her yeri yakıyordu. Ekinler sarardı, soldu, sıcaktan kavruldu. Kuraklık ve ardından kıtlık baş gösterdi. İremliler şaşkındı. Çareyi putlarına yakarmakta buldular. Taş ve ağaçtan putların önünde yerlere kapanıp yalvardılar. Onlardan yağmur istediler. Hud peygamber, "Ey kavmim," dedi. "Allah'a dua edin. Yağmuru ondan isteyin. Size ancak Allah yardım edebilir." İnkar edenler, "Git başımızdan. Kendi ilahlarımıza dua ettik biz. Göreceksin yakında yağmur yağacak." Günlerden bir gün gökte kara bir bulut göründü. İrem halkının tam üzerine doğru geliyordu. Herkes sevinçle bağırarak koştu. İşte yağmur bulutu geliyor. Bakın tanrılarımız duamızı kabul etti. Az sonra yağmur yağacak ve vadimizi suyla dolduracak. Kimi toprağa koştu, kimi putlara. Herkesi bir sevinç dalgası sarmıştı. Gülüp oynuyor, şen şakrak kahkahalar atıyorlardı. Ve ansızın karardı ortalık. Şiddetli bir rüzgar çıktı. Fırtına büyüdü, ağaçları yerinden kopardı, duvarları yıktı, mermer sütunları paramparça etti, evleri dağıttı. İnkarcılar neye uğradıklarına şaşırmışlardı. Oradan oraya koşuyor, bağırıp çağırıyor, çaresizce fırtınanın önünde sürükleniyor, yerde yuvarlanıyorlardı. Yedi gece sekiz gün sürdü fırtına. Her şeyi yok etti. Bir tek Hud aleyhisselam ve ona inanan pek az insan kurtulmuştu. Allah onları korumuştu.